Bekleniyor. Ucuzluğuna karşın lezzetiyle orta direğin gözdesi olan kuru fasulye artık dünyaya açılıyor. Türk mutfağının eşsiz damak tadı kuru fasulyenin ünlü tiryakileri bile var. Şimdi sizleri İstanbul Sirkeci'de beş bin kişiye mehteran takımı eşliğinde bedava kuru fasulye dağıtılan bir açılışa götürüyoruz.
Tadı nasıl? Süper. Tam yöresel.
Yıllarca orta direğin sofrasında baş köşeyi kimselere bırakmayan kuru fasulye artık dünya sofralarında yer almaya aday bir yemek.
Ee, daha da ileriye gitmek için Avrupa'ya açılmak istiyoruz.
İstanbul Sirkeci'de açılan kuru fasulye lokantasında mehteran takımı eşliğinde beş bin kişiye kuru fasulye ikram edildi.
Bu fasulye bizim. Yani gerçekten de bunu bütün dünya tanımasını istiyoruz.
Güzel bir şey. Türk usulü yaygınlaşırsa çok iyi olur.
Türk mutfağının eşsiz lezzeti kuru fasulye çok sayıda ünlüyü de cezbediyor. Öyle ki lokantanın açılışında birçok tanıdık sima aynı sofradaydı. Peki herkesin iştahla yediği ve tam not verdiği kuru fasulyenin sırrı ne?
Bir, bir buçuk saatte biz bunu normal pilav gibi demliyoruz. Fırınlarda pişiriyoruz. Artı bakır e, büyük kazanlarda pişiriyoruz. Yani işin püf noktası bakırda pişmesi, fırınlanması ve demlenmesi efendim.